Здравствуйте, <laughs> уважаемые Bugünkü dersimiz çok basit bir sorunun cevabına ayrılmış olacak. Monitörde kaç nozul olmalı? Bir nozul, iki nozul, dört veya belki daha fazla. Ve burada çok basit bir soru gibi görünse de aslında cevaplamak o kadar da kolay değil. Ve bu durumu çok iyi anlamak için muhtemelen çalışmalı ve biraz pratik deneyim kazanmalısınız. Çünkü bugün anlatılacak her şey tamamıyla formüllere dayanmıyor. Peki, monitörün nasıl yapıldığını hatırlayarak başlayalım. Monitör, içinde nozurları yerleştirmek için bir delik bulunan kalın duvarlı bir borudur. Şimdi operatörden daha yakına gelmesini ve bize monitöre yerleştiren nozurları ve bunları koyabileceğiniz delikleri göstermesini isteyelim. Burada bu monitörün dört deliği var. Üzerine aynı anda dört nozul koyabilirsiniz. O zaman kaç tanesini doğru yerleştirmeliyiz? Bir mi? İki mi? Üç mü? Yoksa dört mü? Bu soruyu yanıtlamak için bu soruna farklı açılardan bakalım. Nozule ve yapısına bakalım ve için neler olup bittiğini görelim. Bu amaçla nozulümüzün basit bir kesini tahtaya çizdim ve çimento çok aşındırıcı bir malzeme olduğu için Nozül'ün genellikle iki parçadan oluştuğunu hatırlatıyorum. İlk parça sıradan bir metalden veya sert bir alaşımdan yapılan dış kısımdır. Bu içinde bulunan çekirdektir ve yüzey aşınmasını en aza indirmek için sert alaşımdan yapılmıştır. Bütün işlemler tam olarak bu çekirdeğin içinde gerçekleşir. Şekil oldukça karmaşık olduğu için hesaplama şemamızı basitleştirmek amacıyla yalnızca bu nozülün silindirik kısmını ele aldım ve ayrı olarak çizdim. İşte burada giriş kısmı var. Buraya bir basınç P uygulanıyor ve çıkışta zemine etki eden dinamik basınçla ilgili başka bir basınç var. İlk denge denklemini şu şekilde yazabiliriz. Çıkıştaki dinamik kuvvet, dinamik kuvvete eşit olacaktır. Ve bunun yanı sıra çimento harcını çekirdeğimizin duvarına sürtünürken aşması gereken sürtünme kuvveti de çıkacaktır. Çekirdeğin bir sürtünme katsayısı t tau olduğunu varsayacağız ve bu durumda formülü daha anlaşıl bir şekilde yazabiliriz. Bunun için bir çizimi kaldıracağım. Çıkış gücü giriş gücüne eşit olacaktır. Bu da basınç pompalama kuvvetinin delik alanıyla çarpılmasıdır. Şimdi tüm yüzeyimizin sürtünme katsayısıyla çarpılmasına eşit olan sürtünme kuvvetini çıkarmamız gerekiyor. Sürtünme katsayısını alalım. Yüzeyin ne olduğunu, bu bölümün uzunluğunu alıp çevresiyle, çevrenin uzunluğuyla çarptığımızda elde edebiliriz. Ama şimdi bu formülleri daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Basınç pi kare ile çarpılır, dörde bölünür. Dairenin alanı eksi sürtünme katsayısı uzunluk ile çarpılır ve dairenin uzunluğu bunun pi başka bir şey olmadığını hatırlayalım. İfadeyi daha genel bir şekilde yazdık. Şimdi yalnızca çapları bırakıp diğer her şeyi bazı katsayılara aktaralım. Örneğin çapın karesine alınan her şeyi içeren bir A katsayısı elde edeceğiz. Ve B katsayısını çapla çarpacağız. İşte bu B katsayımız olacak. Böylece giriş gücünün nozul çapının karesine bağlı olduğunu, sürtünme kuvvetinin ise çapın birinci dereceden doğrusal olarak bağlı olduğunu görüyoruz. Şimdi bir örnek inceleyip bu işlemlerin nasıl çalıştığını görelim. Bunun için yüzeyi temizliyorum. Pratik bir örnek inceleyelim. Örneğin, giriş çapı 4 mm olan bir nozülümüz var ve bu nozül için bir denklem yazalım. Burada kuvvet F eşit olacak. Çapı 4 mm olan bu nozül için A kat sayısını 4'ün karesi yani 16 ile çarpıp ardından B katsayısını 4 ile çarpıp çıkaracağız. Şimdi bu tek nozülü iki nozüle değiştirelim. Ancak alanların eşit olması için çapları öyle ayarlayalım ki iki nozülün toplam alanı ilk nozülün alanına eşit olsun. İki nozülün alanlarının başlangıçtaki tek nozülün alanına eşit olması gerektiğini tekrar edelim. Bunu yapmak için alanların neye eşit olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Böylece ilk nozulün alanı pi d kare bölü 4 olacaktır. da pi çarpı 16 bölü 4 yani 4 pi'ye eşit olur. İkili nozullerin toplam alanı 4 pi'ye eşit olmalıdır. Bu durumda bir nozülün alanı 2 pi olacaktır. Alan formülünün pi d kare bölü 4 olduğunu hatırlayalım. Şimdi bu alan için gerekli olan nozülün çapını hesaplayalım ve bu çapın neye eşit olduğunu bulalım. Bu dört alanın pi ile bölünüp kara alınmasıyla bulunacaktır. Alanımız 2 pi'ye eşit olduğu için 8 pi bölü pi'nin kara alırız. Burada pi'ler sadeleşir. 8'in kara alıyoruz ve bu basit hesaplamalara göre yaklaşık olarak 2.8 mm olacaktır. Dolayısıyla çapı 4 mm olan bir nozül, çapı 2.8 mm olan iki nozul ile değiştirebilir ve bu durumda tek nozulün alanı ile iki nozülün toplam alanı birbirine eşit olur. Şimdi bu küçük nozulların çapını bildiğimize göre Aynı denklemi bu nozul için yazalım. Yani çapı 2,8 mm olan nozul için. Unutmayalım ki elimizde 2 tane var. Bu yüzden denklemi 2 çarpı A çarpı 2,8 kare olarak yazarız. 8 olduğunu hatırlayalım. Ardından B çarpı 2,8'den çıkarırız. 2B, 2,8 ile çarpılır. Çünkü iki nozulu karşılaştırıyoruz. Böylece denklemimiz son haliyle şu şekilde olacaktır. 16A eksi 5,6B. Şimdi çapı 4 mm olan nozulün formülü ile çapı 2,8 mm olan iki nozulün formülünü karşılaştıralım. İlk kısım yani doğrudan zemini kıran veya deliğe girişteki pozitif kısım birbirine eşittir. Neden eşittir? Çünkü gerçekten alanlar eşittir ve eşit alanlar altında eşit basınçta aynı gücü elde ederiz. Başka bir sonuç alamayız. Ancak ikinci terime bakarsak sürtünme kuvvetinin 4B'den 5,6B'ye çıktığını görürüz yani sürtünme kuvvetimiz 4B'den 5,6B'ye çıkarak yaklaşık %30 artmıştır. Tek bir nozülü daha küçük çaplı iki nozülle değiştirdiğimizde sürtünme kuvvetini arttırdığımız ortaya çıkıyor. Bu basit hesaplamalarla sürtünme yüzde %30 oranında arttırabileceğini ve dolayısıyla zeminin kırılması için harcanan enerjinin %30'unun kaybedebileceğini gösterdik. Ders öncesi kendi hesaplamalarımda eğer tek bir nozülü 3 nozül ile değiştirirsem sürtünme kuvvetinin %30 değil %50 oranında artacağını gördüm. Sürtünme kuvveti böylelikle %50 oranında artıyor. Daha ileri gitmeye gerek yok. Çünkü %70, %80 belki de %100'e ulaşmak mümkün olacaktır. Bu durumda şu anda yapabileceğimiz ilk çıkarım, tek bir nozülü iki nozül ile değiştirmeyi düşünüyorsak, sürtünme kuvveti açısından bunun kesinlikle yanlış olduğudur. Sürtünme kuvvetini azaltmak ve zemin kırılması için mümkün olduğunca fazla enerji sağlamak açısından nozülün tek olması gerektiği çok önemlidir. Bugünkü dersin ilk çıkarımı sürtünme kuvvetini ve enerji kaybını en aza indirmek açısından nozülün tek olması gerektiğidir. Ve işte bu kadar. Ders bitti diye düşünebilirsiniz. Ama durum o kadar basit değil. Bundan sonra formüller olmayacak. Sadece bazı düşünceler olacak. Bu düşünceler hangi zemini kırdığımızı incelememiz gerektiği konusundadır. Söylediğim her şey kumlar için tamamen geçerlidir. Kumlu veya başka bir deyişle bağlı olmayan bir zeminde Çalışıyorsak kesinlikle tek bir nozul kullanmalıyız. Tüm enerjiyi tek bir nozulle salarak çekirdeğin yan yüzeyine sürtünme kuvvetinin üstesinden gelmek için harcanan enerjiyi mümkün olduğunca azaltmalıyız. Ancak genellikle daha karmaşık ortamlarda çalışıyoruz. Sol tarafta kumu, sağda ise maksimum yapışmaya sahip tamamen kil olan bir durumu el alırsak, ortada kil, tınlı topraklar, alüvyon gibi diğer her şey bulunur. Bu nedenle dersime hazırlanırken savaştan kalma deneyimden hatırladığım üzere saf kumda çalıştığım sadece iki proje ve saf kille çalıştığım yaklaşık iki veya üç proje hatırlayabiliyorum. Diğer yüzlerce proje ise ara durumdaydı. Yani tınlı ve alüvyonlu topraklardı. Bu yüzden kumlardan bahsediyorsak bir tür killer için başka bir nozule bakmamız gerekiyor demektir. Burada nozulların sayısını belirlemek için birçok bilim insanı bu soruya yanıt aramıştır. Doğru nozulları atamak için zeminlerin kırılma mekanizmasını anlamak gerekir. Zemini hangi nozullarla daha iyi kırabiliriz? Daha büyük çaplı bir nozul mu yoksa iki tane daha küçük bir nozul mu? Belki de dört nozul koymamız gerekiyor. Bu konuda bir teori geliştirmek gerekiyor. Ancak ne yazık ki bu teknolojinin var olduğu neredeyse 50 yıl boyunca çimento harcı ve su jeti kullanılarak zemin kırılması için genel bir teori henüz geliştirilemedi. Bununla birlikte bu konuda birçok girişimde bulunmuş, dergilerde bu konuya adanmış makaleler bulunmaktadır. Ancak genellikle bunlar mekanik özelliklere dayanır ve zeminin kırılması ve aşındırılması süreci için uygun olmayabilir. Örneğin, tutunma ve iç sürtünme açısına dayalı değerlendirmeler her zaman doğru sonuçlar vermemiştir. Bununla birlikte yaygın bir görüş var. Kumlu zeminler aşındırmalı, kil zeminler ise kesilmeli. Bu derse hazırlanırken buna uygun bir benzetme bulmaya çalıştım. Ve en iyi örnek olarak şeker kasesindeki toz şekeri almak için kaşık kullanırken ekmek dilimlemek için bıçak kullandığımızı düşündüm. Kaşık yerine bıçak kullanırız çünkü keskin bir nesneye ihtiyacımız var bu kildeki parçacıklar arasında yapısal bağlantıyı keser. Oysa kumda bu bağlantılar yoktur. Kumları bir jetle bilardo topları gibi itip çimento ile karıştırırız. Bu yüzden kumların aşındırılması ve kilin kesilmesi gerektiği söylenir. Kili kesmek için keskin bir bıçak gerekir ve keskin bıçağın analog mümkün olan en küçük çapa sahip nozul olabilir. Ne kadar küçük çap ve ince bir jilet kullanırsak kil işlemek için o kadar iyi sonuçlar elde etmiş oluruz. Bugünkü dersin ikinci çıkarımı. Kumlar için tek nozul, kil için ise iki veya üç nozul daha iyi sonuç verebilir. Ancak nozulların sayısını arttırırken sürtünmede kayıplar artacağını unutmamalıyız. Bu nedenle her iki gereksinimi de karşılamak zorundayız. Kaç tane nozul kullanılacağı muhtemelen bu teknolojiyle çalışan proje tasarımcısının veya jeoteknik uzmanının deneyimine bağlı olacaktır. İşte bugün sizinle kaç adet nozlu olması gerektiğine dair farklı bakış açılarını inceledik. Bugün bu standart dışı montörü dersimize getirmemin elbette bir nedeni var. Standart bir monitör sadece iki nozul deliğine sahiptir. Ancak bu monitörde dört nozul bulunuyor. Bu monitörü güçlü pompalar satın aldığımız bir projede kullandık. Ancak daha büyük çaplı nozullerimiz elimizde o zaman bulunmuyordu. Enjeksiyon çimento pompasının Yüksek verimini mevcut elimizde bulunan nozullerle dengelemek için 4 nozüllü bir monitör yaptık. Böylece nozul sayısını ve pompa performansını dengeledik. Ancak tekrar ediyorum. Bunun yerine tek bir nozul koymak daha doğru olurdu. Çünkü 4 adet nozul ile sürtünme kaybı artar. İşte burada bir jeoteknik uzmanının devreye girmesi gerekiyor. Burada bakmamız gereken 3 pozisyon var. Ve sürtünmeyi en aza indirmek için kaç tane nozul koymamız gerekiyor? Bu dersin sonucu. Sürtünmeyi en aza indirmek için mümkün olduğunca az sayıda nozul kullanmamız gerekiyor. En iyisi bu sayının bir olmasıdır. Bağlı zeminleri parçalamak için çapı mümkün olduğunca küçük olan nozullara ihtiyacımız var. Bu nedenle Nozül sayısı artmaya başlar ancak pratikte iki nozülü aşan bir kullanım yoktur. Bu yüzden yapışma özelliğine sahip zeminlerde iki nozül kullanılır. Üçüncü nokta veya üçüncü bakış açısı ise kaç geçiş yapmak gerektiği ve monitörün yükselme hızını nasıl hesaplayacağıdır. Tekrar ediyorum. İki nozül sana yükselme hızını iki katına çıkarma imkanı verir. Yani işin verimlerini iki katına çıkarır ve projeyi altı ayda değil üç ayda tamamlarsın. Ancak tek bir nozül kullanırsan iş altı ay sürecektir. İşte bu üç temel yaklaşım ancak muhtemelen bu teknolojiyle profesyonel olarak ilgilenen biri nozul soyasına dair başka bakış açıları da önerebilir. Ama bugün ben bu üçüne odaklanmak istiyorum. Hangi stratejiyi seçmelisiniz? Tek nozul, iki nozul, büyük çaplar, küçük çaplar. Bunun için en iyisi elbette deneysel çalışmalar yapmaktır. Deneysel çalışmalardan daha iyisi yoktur. Muhtemelen daha uygun bir çözüm bulmanız çok zor. Çünkü zeminler çok karmaşık bir yapılır. Hatta kil işlemekten bahsederken bile hangi kili kastediyorum? Yekaterinburg'daki kil mi yoksa Perm şeklindeki kirli. Bunlar farklı kirler bir kil kayalık zeminin erozyonuyla oluşmuş olabilir. Diğeri ise 500 kilometre boyunca taşınmış, yer değiştirmiş olabilir. Evet, bu tamamen farklı. Alüvyonlu, elüvyonlu zeminlerdir. Bu yüzden kildi zeminler için bile söylediklerim her zaman geçirici olacağı kesin değildir. Ve bu yüzden en iyisi elbette deneysel çalışmalar yapmaktır. Deneysel çalışmada tek nozul, iki nozul, çeşitli çaplar, çeşitli performanslar gibi konuları detaylı olarak incelemek en doğrusudur. Tekrar ediyorum, bu basit bir soru değil tek nozul mu, iki nozul mu kullanmayız sorusuna en iyi yanıtı size tabii ki de deneysel çalışmalar verecektir. Herkese çok teşekkür ederim. Yeni derslerde tekrardan görüşmek üzere.